Arkadaşlar merhaba. Kartlarımıza devam ediyoruz. Son burcumuz Balık burcuna geldik. Bakalım kartlarımız Balık burcuna neler söyleyecek. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Önce aşk, sonra sağlık, kariyer, para ve en son dilekle kapatıyoruz. Ben kartlarımı karıştırdım. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet, bakalım aşk kartlarında neler çıkacak sevgili balıklara. Evet sevgili balıklar. Eşinizle veya partnerinizle ara sıra bir pürüzler çıkmış. Yani biraz böyle uğraşıyorsunuz. Aranızda ufak tefek şeyler çıkıyor. Yani aslında birbirinize zaman ayıramamanızdan kaynaklı bir sıkıntılar çıkıyor anladığım kadarıyla. Ama uzlaşmacı olun. Biraz zaman ayırın kendisine. Biraz ilgi gösterin. Bakın kupa üçlüsü çıkmış. Gayet mutlu olacaksınız. Eğer dediğim gibi hani ona biraz daha vakit ayırırsanız, onunla birazcık daha vakit geçirirseniz daha huzurlu olacaksınız. Bu pürüzleri aranızdan kaldırabilirsiniz. Dediğim ilgi ve zamanı ihtiyacı var. Biraz da sevginizi lütfen gösterin. Sevdiğinizi gösterin. Bu arada birlikteliği olmayan balıklarla ilgili bir uğraşı halindesiniz. Bu birlikteliği olmayan balıklar bir uğraşı halinde, bir çabalama halinde, bir kişiyle arasını düzeltmeye çalışıyor. Sanki aralarında böyle bir sıkıntı çıkmış gibi. Yani bir birliktelik düşündüğü bir kişi var ama sanki onunla bir türlü ulaşamıyor. Yani bir türlü onunla o bağlantıyı kuramıyor gibi. Ama gerçekleşecek çünkü Kupa Kralı gelmiş. O aranızdaki hani o birleşemediğiniz bir küçücük bir yer var, bir nokta var. Bu birleşme gerçekleşecek. Bu kişiyle bir birlikteliğiniz söz konusu olacak. Biraz daha çabalamanız lazım. Ama birilerinin desteğiyle de buna ulaşacaksınız. Bu birliktelik gerçekleşecek. Evli olanlar veya bir partneri olan kişilerde dediğim gibi birbirinize daha çok vakit ayırırsanız bu sizin için çok güzel olacak. Çok daha mutlu olacaksınız. Daha bir huzurlu olacaksınız. Birlikteliği yaşayacak kişilerde de dediğim gibi o küçük ufacık bir <laughs> zaman kalmış. O zamandan sonra da gayet güzel birlikteliğiniz söz konusu olacak. Kartlarımız bu şekilde gösteriyor. Bakalım sağlıkla ilgili karşımıza neler çıkacak.
Sağlıkla ilgili sizde veya çevrenizde, yakınınızdaki kişilerden birinde biraz sıkıntılı bir zamanlar olmuş. Yani bir hastalık atlatmış olabilir. Şu an bir hastalık, bir sıkıntılı bir dönem yaşıyor olabilir. Yani biraz sıkıntılı bir durumlar söz konusu olabilir. Ama Kupa Şövalyesi gelmiş. Bakın gayet güzel, güzel haberler var. Güzel gelişmeler var bu konuyla ilgili. Hızlı gelişmeler var hem de. Ama bununla ilgili birazcık dinlenilmesi gerekiyor. Yani bu sıkıntılı zamanı atlattıktan sonra iyi, güzel bir dinlenilmesi gerekiyor ki daha güzel bu sağlığımıza, huzurumuza hem psikolojik hem fiziksel anlamda huzurumuza kavuşulması için sıkıntısı olanlara, rahatsızlığı olanlara Rabbimden şifa diliyorum ben de. Bakalım kariyerle ilgili karşımıza neler çıkacak. Kariyerinizle ilgili çok iyi bir seviyedesiniz. Yani çok üst seviyedesiniz. Çok performansınız çok güzel görünüyor. Şu an iyi bir durumdasınız açıkçası. Ama yani hani uğraşıyorsunuz. Hem uğraşmanızı da karşılığını alıyorsunuz. Bu arada size yeni bir teklif gelebilir. Hızlı bir teklif gelebilir. Yani karşınıza hiç ummadığınız bir yerden bir şekilde bir teklif alabilirsiniz. Bu sizin için gayet olumlu bir teklif olacak. Bakın güneş kartımız gelmiş. Yani bu fikri, bu şeyi, teklifi çok iyi değerlendirmeniz söz konusu. Ama dediğim gibi bu teklifi değerlendirirken çok büyük riskler göz önüne almayın. Yani çok büyük riskli olaylara girişmeyin. Bu sizin için iyi bir gelişme ama dediğim gibi çok fazla risk almamaya dikkat edin. İyi bir şekilde değerlendirin. Eğer iyi şekilde değerlendirirseniz gelişi de o sizin için olumlu olacak. Ama dediğim gibi çok fazla böyle fazla bir risk almanız gerekiyorsa o riski de almayın. Çok yüksek bir risk gerekiyorsa da o riski almayın. Değerlendirmenizi iyi yapın. Bakalım sağlıkla ilgili, pardon özür dilerim. Parayla ilgili karşımıza neler çıkacak? Para kartlarımızda Kartı geldi, bunu da alalım. Evet. Para kartınızda aslında çok üst, yine bu da üst seviyede, yani kariyerle para aynı şeyde gidiyorsunuz açıkçası. Bu da çok üst seviyede, yani zenginlik, gelir, elinizdeki bir işle ilgili de olsa çok güzel bir getirisi var. Yani bir para gelecek, bir servet gelecek diyeyim veya bir miras gelecek. Yani bir yerden bir gelecek bir paranız var. Yüklü bir paranız var. Yani bu beklediğiniz bir yerden bir işle ilgili olan bir paranız da olabilir. Bir miras yoluyla ilgili de bir şey olabilir. Bir davalı işlemin sonucu olabilir. Gayet güzel, çok güzel bir para gelişi var. Normal harcamalarınıza dikkat ederseniz bu çok iyi olur. Bu para gelişiyle ilgili bir bayandan bir yardım olabilir. Yani bir bayan aracılığıyla olabilir artık. Eşinizin tarafından olabilir. İşte annenizle ilgili bağlantılı bir şey olabilir. Yani bir bayan aracılığıyla olabilen bir bu gelecek olan bir para. Bununla ilgili kendi içinizde bir hesaplaşmayı çok güzel yapın. Yani dikkat edin, değerlendirmelerinizi, yatırımlarınızı güzel yapın, düzgün yapın. Bunun için bunu yaptığınız zaman sizin refah düzeyiniz de tabii ki çok daha yüksek olacaktır. Mali durumunuz gayet güzele çıkacak, rahata çıkacak, feraha çıkacak. Gayet güzel çıktı para kartlarınızda. Bakalım dileğinizle ilgili hangi kartlarımız gelecek? Evet sevgili balıklar. Bir rehavete kapılmışsınız. Yani bu isteğinizle, dileğinizle ilgili, aklınızdaki şeyle ilgili böyle bir rehavete kapılmışsınız. Yani olacak gibi değil. Hiç öyle bir şey olacak gibi görünmüyor. Hiç aslında bu içimden böyle bir şey olacağı gelmiyor gibi düşünüyorsunuz. Ama öyle düşünmeyin. Bakın Azize kartı ve ay gelmiş. Yani Azize kartı bununla ilgili bir bayandan yardım alacaksınız. Öğüt alacaksınız. Onunla konuşacaksınız. Onunla paylaşacaksınız. Dertleşeceksiniz. Aşksa aşkla ilgili bu kişiyle konuşacaksınız, yardımını alacaksınız. Yani biz size destek veren bir bayan olacak.
Onunla ilgili konuştuğunuzda onun öğütlerini dinleyin. Onun söylediklerini dinleyin. Bu sizin için bir nevi bir yüzleşme de olacak. Yani onun söylediği şeylerle kendini düşündüğünüz, kendi istediğiniz, dileğinizle ilgili bir farkına varacaksınız. Evet, yani bana böyle böyle söyledi ama ben doğru aslında şurada yanlış yapıyorum veya şurada doğru yapmam gerekiyor. Şurada eksikliğim var, şurada yapmam gereken şunlar var diye bir yüzleşmeniz olacak ve bununla birlikte aydınlanacaksınız, rahatlayacaksınız ve dileğiniz de bu yönde olacağını hissedeceksiniz zaten. Kendiniz de buna inanırsanız, kendiniz de düşünürseniz, bu konu hakkında kararlı davranırsanız karşınıza çok güzel fırsatlar çıkarak bu dileğinizi, isteğinizi gerçekleştireceksiniz. Ben kartları yorumlamaya çalıştım. Yüreğinizdeki, dileğinizdeki, kalbinizdeki dileğinizin kabul olmasını diliyorum ben de. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.